Merhaba arkadaşlar. Bu videoda metin işlevlerinden parça al, sağdan ve soldan işlevlerini görelim. Parça al işlevi bir metin dizesi içerisindeki belli bir bölümü almamıza yarıyor. Bunun için ilgili metni bulunduğu hücre adresini seçmemiz gerekiyor. Daha sonra hangi konumdan itibaren metin alacağımızı yazmamız gerekiyor. Birinci harften itibaren 6 harflik, yani 6 karakterlik metin almak istediğimde bu şekilde 1'e 6 yazdığımda ilgili karakter kadar veriyi bana getirecek. Diğer hücreler için de bunu kopyaladığım durumda aynı işlemi diğer hücrelere de uygulayacak. Sağdan işlevi ise bir metin dizesinden belli sayıda karakteri sağdan itibaren almamıza yarıyor. Sağdan dolayısıyla 6 karakterlik metin almak istiyorum. 6 karakterlik metni sağdan aldığım zaman soy ismini getirmiş oluyorum. Bunun tersi ise soldan fonksiyonudur. Aynı işlemi soldan itibaren yapacaktır. Yani 6 karakteri soldan itibaren seçeceğinden bu şekilde soldan 6 karakterlik veriyi bana getirecek. Hücre formülünü kopyaladığımda diğer hücreler için de aynı işlemleri tekrarlayacaktır.